Bir casusluk sınavı varmış, binlerce kişi katılmış. Sınavı sadece İngiliz, Fransız bir de Temel geçmiş. Bunları birçok sınava sokmuşlar, hepsi geçmiş sınavı. Daha sonra bunları başka bir sınava sokalım demişler. Hepsinin karılarını çağıralım ve silahla onlara ateş etmelerini isteyelim. Ama kurşunlar sahte olsun. Tetiği çeken en büyük casus seçilsin, demişler. Hepsinin karısını çağırmışlar. İngiliz'e demişler ki, karın içeride, gir ve onu silahla öldür. İngiliz içeri girmiş, iki dakika sonra çıkmış. Ben karımı öldüremem, demiş. Fransız da aynı şeyi demiş. Sıra Temel'e gelmiş. Temel içeri girmiş. Hemen ardından silah sesi ve bir gürültü gelmiş. İçeri girmişler, Temel'in karısı yok odada. Temel, karın nerede, demişler. Temel, sahte mermi öldürmedi. Ben de tutup camdan attım onu, demiş. Sözün özü, gerçek cesaret, sınavı kazanmakta değil, en zor anda bile kararlılığını koruyabilmektedir.